Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Active Directory üzerinde kullanıcı ve grup oluşturma, yetkilendirme konusuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bu konu çok karmaşık gibi görünen ama aslında basit bir konu. Bildiğiniz üzere kullanıcı oluşturma ve oluşturduğumuz kullanıcılara yetki verme işlemleri Active Directory üzerinden gerçekleştiriliyor. Eğer bilgisayar üzerinde yetkilendirme söz konusu ise burada Grup Policy üzerinde işlem yapmamız gerekecek. Örneğin bilgisayara program yüklenmesi veya program kaldırılması, denetim masası üzerindeki işlemler Grup Policy üzerinden de yapabiliyorsunuz. Şimdi bu videoda basit bir şekilde domain ortamında kullanıcı oluşturma, grup oluşturma, yetkilendirme ve başka bir ifadeyle izin işlemlerinden bahsedeceğim. Şu anda gördüğünüz üzere Active Directory sayfası açık ve burada çeşitli Organization Unit'ler yer alıyor. Yani TechWorm altında çeşitli birimler yer alıyor. Bu Organization Unit'leri nasıl oluşturuyoruz? İsterseniz hemen burayı sağ tıklayıp ardından New ve buradan Organization Unit diyerek ana bir Organization Unit oluşturabilirsiniz. Ardından altında da birimleri oluşturabilirsiniz. Peki nasıl yapacağız? Şimdi örnek verelim. TechWorm'un üzerine sağ tıklıyorum. Ardından New diyorum. Buraya arkadaşlar Organization Unit'i seçiyorum ve buraya Aydın birimini yazacağım. Aydın diyorum ve OK diyorum. Şu şekilde Aydın Organization Unit'i oluşturuldu. Diğer birimlerde olduğu gibi bilgisayarlar, gruplar ve kullanıcılar oluşturacağım. Aynı şekilde üzerine sağ tıklıyorum. New diyorum. Organization Unit'i seçiyorum ve buraya kullanıcılar diyorum ve OK diyorum. Şimdi tekrar gruplar oluşturalım. Gruplar diyorum. OK diyorum. Bir de bilgisayarlar oluşturalım. Tekrar üzerine sağ tıklıyorum. New diyorum. Organization Unit diyorum. Buraya bilgisayarlar diyorum. OK diyorum. Böylece Aydın biriminin altında kullanıcılar, gruplar ve bilgisayarları oluşturmuş olduk. Buraya kullanıcılar gelecek. Gruplar kısmına gruplarımız gelecek. Bilgisayarlar kısmına ise domaine dahil ettiğimiz bilgisayarlar buraya gelmiş olacak. Şimdi Aydın biriminin altındaki kullanıcılar kısmına bir kullanıcı oluşturalım. Nasıl yapacağız? Kullanıcının üstüne sağ tıklıyorum. New diyorum. User diyebilirim veya farklı bir şekilde buradaki boş alanda sağ tıklıyorum. New diyorum. Buradan user'ı seçiyorum. Aynı işlem arkadaşlar. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Buraya kullanıcı bilgilerini giriyorum. Örneğin Alper, soyadı kısmında Kaya. Buraya arkadaşlar oturum açma bilgisini giriyorum. Daha doğrusu oturum açma adını giriyorum. İsterseniz bu bir sicil numarası, T C kimlik numarası, okul numarası veya İngilizce karakterlerden oluşan bir kullanıcı adı olabilir. Bu tamamen size kalmış. Örneğin ben buraya şu şekilde bir sayı giriyorum ve ardından next diyorum. Bu kısımda oluşturduğumuz kullanıcı bilgisayarda oturum açarken gireceği şifreyi yazıyorum. Şifre büyük küçük harfler ve sayılardan oluşan karmaşık bir şekilde olması gerekiyor. Eğer kullanıcı bilgisayar oturum açtığında karşısına yeniden şifre değiştirme ekranı gelecekse bu seçili durumda olsun. Next diyerek kullanıcıyı oluşturun. Eğer kullanıcının şifre değiştirmesini istemiyorsanız, kalıcı olmasını istiyorsanız arkadaşlar bunu seçmeniz gerekiyor. Farklı bir şekilde bu kullanıcı devamlı geçerli olmasını istiyorsanız, yani belli periyotlarda şifre değiştirme ekranı gelmesini istiyorsanız bu seçili olacak. Farklı bir şekilde oluşturduğunuz bu kullanıcının hesabı kapalı olması istiyorsanız Account is Disabled seçeneğini seçip devam etmeniz gerekiyor. Şimdi ben oluşturduğum bu kullanıcı arkadaşlar İlk oturum açılışında değiştirilmesini istiyorum. Bunu seçtikten sonra next diyorum. Karşıma şu şekilde bir bilgi notu geliyor ve finish diyerek kullanıcıyı oluşturmuş oluyorum. Kullanıcı üzerinde çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Üzerine tıklıyorum. Bakın burada account kısmı bizim için oldukça önemli. Burada çeşitli bilgiler yer alıyor. İlk olarak şunu seçelim. Bakın Logon Hours kısmını seçelim. Burada isterseniz oturum açma saatlerini veya günlerini belirleyebiliyorsunuz. Burada Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday şeklinde günler yer alıyor. Bakın buranın tamamını şu şekilde seçip ardından Logon Denied dediğiniz zaman bakın Sunday yani pazar günleri bu kullanıcı hiçbir bilgisayarda oturum açamayacak. Farklı bir şekilde mesela Friday'de mesela şunu seçip Logon Denied seçeneğini seçtiğimizde bu kullanıcı cuma günleri beş ile on arasında bilgisayarların hiçbir tanesinde oturum açamayacak. Tabi bu işlemler için OK, Apply ve OK dememiz gerekiyor. Farklı bir şekilde Logon to diye bir kısım var arkadaşlar. Burayı seçtikten sonra şurayı seçtiğimizde ve bilgisayar adlarını buraya girdiğimizde kullanıcı sadece burada yer alan bilgisayarlarda oturum açabilecek yetkiye sahip oluyor. Bunu belirtelim. Farklı bir şekilde Unlock Account dediğiniz zaman bu kullanıcı hesabını kapatmış, yani kilitlemiş oluyorsunuz. Hesabın geçerlilik süresini buradan belirleyebilirsiniz. Şifreyle ilgili değişiklikleri buradan yapabilirsiniz. Aynı zamanda üyeliklerini arkadaşlar bu kullanıcının hangi gruplara üye olduğunu buradan da görebilirsiniz. Standart olarak tüm kullanıcılar domain user olarak gelirler. Bunu belirtelim. Şimdi bu sayfadan çıkıyorum arkadaşlar. Farklı bir şekilde şifresini sıfırlamak için üzerini sağ tıklayıp buradan reset password diyerek kullanıcı şifresini sıfırlayabilir ve bir sonraki oturumda şifresini değiştirmesini buradan sağlayabilirsiniz. Veya arkadaşlar hesabı kilitliyse buradaki seçeneği kaldırıp OK diyebilirsiniz. Yine bilmeniz gereken ikinci bir konu, üzerine tekrar sağ tıklayıp arkadaşlar buradan hesabı silebilirsiniz, taşıyabilirsiniz veya herhangi bir gruba ekleyebilirsiniz. Şimdi Aydın biriminin altındaki gruplarda birer grup oluşturalım. Gruplar kısmına geliyorum. Burada aynı şekilde sağ tıklıyorum. New diyorum. Buradan grupları seçiyorum. Örneğin Aydın kullanıcı grubu diyorum ve devamında OK diyorum. Bakın Aydın kullanıcılar grubunu buraya getirdik. Bir de admin grubu oluşturalım. Aynı şekilde burada sağ tıklıyorum. New diyorum. Grubu seçiyorum. Burada Aydın admin grubu olarak belirliyorum ve OK diyorum. Böylece iki grubumuz oluşturulmuş oldu. Aydın kullanıcılar grubu ve Aydın admin grubu. Bunu yapmamızın nedeni şu arkadaşlar. Kullanıcılar kısmında yüzden fazla, belki binden fazla kullanıcı olabilir. Burada işlemleri hızlandırmak adına örneğin mesela admin grubuna çeşitli arkadaşlar kullanıcıları hızlı bir şekilde ekleyerek bu işlemlerin daha pratik bir şekilde olmasını sağlayabiliyoruz. Tek tek kullanıcılara admin vermek veya kaldırmak oldukça zor bir işlem. Biz yüzlerce kullanıcı veya binlerce kullanıcı içerisinde bunları gruplandırarak hızlı bir şekilde işlemleri yapabiliyoruz. Şimdi karşımızda mesela Antalya birimi yer alıyor. Burada bilgisayarlar olacak, gruplar var aynı şekilde ve kullanıcılar yer alıyor. Tek tek işlemleri yapabileceğiniz gibi örneğin kullanıcıların tamamını gruplara eklemek için tek tek yapabileceğiniz gibi tamamını şu şekilde seçip üzerine sağ tıklayıp Add to Group, ardından arkadaşlar bu arama kısmına veya Advanced diyerek buradaki arama kısmına Antalya yazıyorum. Bakın Antalya yazıyorum. Ardından Find Now diyorum ve burada Antalya kullanıcı grubunu seçtikten sonra OK ve tekrar OK dediğimde Buradaki kullanıcıların tamamı Antalya kullanıcı grubuna taşınmış oluyor. Veya farklı bir şekilde Antalya arkadaşlar gruplarındaki bakın admin grubuna üye ekleyebilirsiniz. Daha doğrusu buradaki kullanıcıların bazılarını Antalya'daki bilgisayarlar üzerinde tam yetki vermek isteyebilirsiniz. Örneğin mesela Ferhat'la Ayşe'yi mesela şu şekilde seçip üzerini sağ tıklayıp Add to Group diyeceğiz. Burada Advanced seçeceğiz. Ardından buraya Antalya diyeceğiz. Şu şekilde Find Now diyeceğiz. Ve burada mesela Antalya admin grubu seçilirken OK diyorum ve tekrar OK dediğimde arkadaşlar bu şekilde bu iki arkadaşımızı Antalya admin grubuna dahil etmiş oluyoruz. İsterseniz mesela bir üyenin özellikleri kısmından Ferhat Kaya'ya mesela tıkladık. Buradan Member of kısmından bunun hangi gruplara dahil olduğunu görebiliriz. Bakın hem Antalya admin grubunda aynı zamanda Antalya kullanıcı grubunda yer alıyor. Farklı bir şekilde gruplar kısmına bakın. Mesela Antalya kullanıcı grubuna gittiğimiz zaman yine Members kısmından bu gruba hangi üyelerin dahil edildiğini görebiliyoruz. Bilgisayarlar kısmında ise arkadaşlar buraya gelen bilgisayarları belirleyebiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Örneğin mesela burayı sağ tıklıyorum. New diyorum ve burada arkadaşlar Computer'ı seçtikten sonra bir bilgisayar adı giriyorum. Bilgisayar adını girip OK dedikten sonra bilgisayarımız buraya gelecek. Ardından yetki verdiğimiz kullanıcı bilgisayarı domaine dahil ettiğinde otomatik olarak burada yer almış olacak. Şimdi oluşturduğumuz bu organization unitler, kullanıcılar, gruplar ve bilgisayarlar üzerinde yetkilendirme işlemlerine geçebiliriz. Şu andaki hesabım administratör hesabı olduğu için tüm yetkiye sahibim. Fakat siz isterseniz Antalya biriminin altında bulunan kullanıcılara çeşitli yetkiler vermek isteyebilirsiniz. Örneğin admin kurumuna bilgisayarı domaine dahil etme veya program yükleme, program kaldırma veya bir kullanıcının şifresini sıfırlama gibi yetkiler vermek isteyebilirsiniz ki bu iş yükünüzü daha da hafifletecektir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Örneğin Antalya kullanıcılar grubu üzerinde bir yetkilendirme yapmak için hemen buranın üzerine sağ tıklıyorum. Delegate Control diyorum. Yani temsilci kontrolünü seçiyorum. Karşımıza şu şekilde bir sayfa geliyor. Next diyorum. Ardından arkadaşlar buraya kullanıcı da ekleyebilirsiniz ve grup da ekleyebilirsiniz. Tabi dediğim gibi grup eklemek işin en mantıklı, en hızlı yolu. Hemen buraya add diyorum arkadaşlar. Burayı tıklayabilirsiniz ve Advanced'ı seçebilirsiniz. Buradaki arama kısmına Antalya diyorum. Ardından Find Now diyorum. Bakın şu şekilde Antalya Admin grubu ve Antalya kullanıcı grubu geldi. Bizim yapacağımız yetkilendirme işleminde Antalya Admin grubunu seçecektik. Antalya Admin grubu seçiliyken OK diyorum. Tekrar OK diyorum. Bakın şu şekilde buraya geldi. Next diyorum. Burada şimdi kullanıcılar üstünde nasıl bir yetkiye sahip olsun? Hem kullanıcı oluşturabilsin, yani kullanıcı oluşturabilsin, silsin ve yönetebilsin. Ardından şifrelerini sıfırlayabilsin ve buradaki kullanıcı bilgileri okusun. Şu şekilde üç tane yetki verdim ve next diyorum. Ardından finish diyorum. Bunu yaptıktan sonra buradaki arkadaşlar bakın gruplarda şuradaki Antalya Admin grubundaki kullanıcılar, hemen şuraya şu kısımdan tıklayalım. Bakın üç kişi varmış. Bu üç kişi Antalya kullanıcılar grubunda bulunan kişilerin parolalarını sıfırlayabilir. Yani şifrelerini sıfırlayabilir. Yeni kullanıcı oluşturabilir veya silebilir arkadaşlar.
bu yetkiye sahip olmuş oluyorlar. Peki bunu nasıl yapacaklar? Kendi bilgisayarlarında bu bir Windows on olabilir, Windows on bir olabilir, Windows yedi olabilir. Active Directory kurduktan sonra karşılarına bu sayfa gelecek ve bu sayfada sadece arkadaşlar buranın üstünde değişiklik yapma hakkına sahip olacaklar. Şimdi devam edelim. Bilgisayarlar üzerinde yetkilendirmeyi nasıl yapacağız? Aynı şekilde bilgisayarın üzerine sağ tıklıyorum. Delegate Control diyorum. Yani temsilci kontrolü. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Next diyorum. Add diyorum. Buradan arkadaşlar Advanced diyorum ve Antalya yazıyorum. Find Now diyorum. Buradan Antalya Admin grubunu tıklıyorum. OK diyorum. Next diyorum. Şimdi kullanıcı ile ilgili kısımlar burada yer alıyor genel olarak. Bilgisayarla ilgili arkadaşlar bilgiler, daha doğrusu seçenekler burada yer aldığı için bunu seçiyorum. Next diyorum. Bilgisayarlar kısmında sadece bilgisayar oluşturma yetkisi vereceğim. Bunun için Computer Object diyorum arkadaşlar. Bunu seçeceğim. Eğer bunu seçmeden devam edersem buradaki tüm yetkiler arkadaşlar bu kullanıcı grubunda olacak. O yüzden burayı seçiyorum ve Computer Object arkadaşlar bunu seçiyorum. Yani bilgisayar oluşturma kısmı vereceğim. Ardından şu iki seçeneği de arkadaşlar seçiyorum ve Next diyorum. Devamında Full Control'ü seçiyorum ve tekrar Next diyorum ve son olarak Finish diyorum. Ve böylece bu arkadaşlar Antalya Admin grubundaki kullanıcılara bilgisayar oluşturma ve buradaki bilgisayarları silme yetkisini vermiş oluyoruz. Peki bilgisayar üzerinde nasıl tam yetki vereceğiz? Yani nasıl program kurabilecek veya yükleyecek veya denetim masası ile ilgili işlem yapabilecek? Hemen aynı şekilde bakın burayı tıklayacağım. Buradan şurayı seçiyorum ve grup policy'ni açacağım. Group Policy Management'ı açtım. Karşımıza o şekilde pencere geldi. Bakın burada Antalya Adminleri diye bir seçeneğimiz var. Daha önceden oluşturmuşuz. Bunu ben sileyim. Bu işlemi ben sıfırdan anlatayım. Aslında bir önceki videomda bundan bahsetmiştim. Hemen bunun üzerine sağ tıklıyorum. Bakın e, yeni bir G P O yani grup policy oluşturacağım. Buraya Antalya yöneticileri diyeyim bu kez. Yöneticileri. OK diyelim. Antalya diyelim. OK diyelim. Bakın şu şekilde geldi Antalya yöneticileri. Yani bu arkadaşlar grup policy'nin altındakileri etkiliyor. Bakın şunun altındaki kısımları etkiliyor. Bunu dikkat edin. Üzerine sağ tıklıyorum. Edit diyorum. Yani düzenle diyorum. Karşıma şu şekilde pencere geliyor. User'ın altında Preference diye arkadaşlar kısım var. Burayı seçiyorum. Tekrar kontrol paneli açıyorum ve burada bakın şunu seçiyorum. Hemen açalım. Local User and Group kısmını seçiyorum. Buradayken sağ tıklıyorum. New diyorum. Grubu seçiyorum. Lokal grubu seçiyorum. Update arkadaşlar seçili olacak. Grup adı administrator olacak. Bakın şu şekilde. Ve buraya adminleri ekleyeceğim. Antalya adminleri add diyorum. Burayı seçiyorum. Advanced diyorum. Buraya Antalya yazıyorum. Find now diyorum. Antalya adminleri bakın seçiliyken OK diyorum. Tekrar OK diyorum. Tekrar OK diyorum. İsterseniz buraya şey de ekleyin. E, domain arkadaşlar adminleri de ekleyelim. Şöyle check name diyelim. Domain admin. Bunu da seçelim. OK diyelim. Tekrar OK diyelim. Apply diyorum ve OK diyorum arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra Antalya admin grubu bilgisayarlar üzerinde tam yetki, yani kendi bilgisayarları üzerinde tam yetkiye sahip olacak ama sadece kendi bilgisayarları üzerinde tam yetkiye sahip oluyor. Yani burada ve yetki verdiklerimiz, daha doğrusu şöyle, kullanıcılar, burada kullanıcı yetki verdiğimiz kişi sadece kullanıcılar üzerinde ve bilgisayarlar üzerinde yetkiye sahip oluyor. Bu da bu gruplardan belirlenmiş oldu. Şimdi aklınıza takılabilecek birkaç soruya cevap vereyim. Bu Yetki verdiklerimizi daha sonra nereden görebiliriz? Yani yanlışlık yaptık mı, yapmadık mı, kimlere verdik şeklinde. Bunun için arkadaşlar hemen şuradaki View kısmına geliyorum ve Advanced Feature yani gelişmiş seçenekleri seçiyorum. Şuraya bir değişiklik oldu. Tekrar bakın şu şekilde açalım. Şimdi bunun üstünü bakın mesela kullanıcının üstünü sağ tıklıyorum. Properties kısmına geliyorum ve buradan Security kısmına geliyorum. Bakın hemen şurada yetki verenler bundan tamamı standart olarak geliyor. Ama bizim eklediğimiz Antalya Admin grubuydu. Nasıl bir izin vermişiz, yani yetki vermişiz? Bakın özel bir yetki vermişiz. Burada görülebiliyor. Kullanıcılar üzerinde bakın tekrar ediyorum. Kullanıcıların üstünü sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Security kısmına geliyorum. Bakın burada Antalya Admin grubu yer alıyor. İsterseniz bu yetkiyi kaldırmak isterseniz bunu seçtikten sonra remove diyerek bu yetkiyi eski haline getirebiliyorsunuz. Yani ilk haline getirebiliyorsunuz. Detaylarını görmek isterseniz tüm bu yetkilendirmelerin Advanced kısmına geleceksiniz. Bakın şu şekilde sayfayı büyütelim. Burada Antalya grubu bakın şurada yer alıyor. Neymiş? Create, Delete User Object mesela seçenekleri var. Bunu isterseniz üstüne çift tıklayarak daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Mesela bakalım. Bakın şu şekilde Create User, Delete User şeklinde verdiğimiz yetkileri detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu durum bilgisayarlar için de geçerli. Bilgisayarın üzerinde sağ tıklayıp buradan Properties, aynı şekilde Security ve buradan da detayları görebilir veya kaldırmak isterseniz Remove kısmından kaldırabilirsiniz. Eğer yanlışlıkla bir Organization Unit oluşturduysanız nasıl sileceksiniz? E, farz edelim mesela Muğla'nın altındaki bilgisayarları yanlışlıkla oluşturdunuz ya da harf yanlışlığı var, düzeltmek istiyorsunuz. Aynı şekilde View kısmından bakın bunu yapmanız gerekiyor. Şart yani Advanced Feature diyeceksiniz. Bunun üstüne sağ tıklayıp Properties diyeceksiniz. Ardından Object kısmına geleceksiniz. Bakın şunu silme koruması seçeneği var. Bunu kaldıracaksınız. Apply ve OK diyeceksiniz. Bunun üstüne sağ tıklayıp Delete dediğinizde arkadaşlar ve Yes dediğinizde bunu silebiliyorsunuz. Yoksa bunu doğrudan üzerine sağ tıklayıp Delete derseniz izin vermeyecektir. Bakın şu şekilde uyarı gelmiş oldu. Bu sayfayı eski haline getirmek istiyorsanız arkadaşlar View kısmından hemen Advanced Feature'ı seçerek eski haline getirebilirsiniz. Yine bilmeniz gereken e, önemli bir bilgi daha vereyim. E, bir kullanıcının hangi yetkilere sahip olduğunu öğrenmek için illa gidip bilgisayara bir Active Directory kurup test etmenize gerek yok. Doğrudan bu sayfadan da yapabilirsiniz. E, nasıl yapacağız? Aynı şekilde burayı bakın tıklayacaksınız. Buradan Active Directory'nin bakın şöyle Active Directory User and Computer seçeneği var. Bunun üstüne sağ tıklayıp More kısmı var, daha fazla. Hemen şurada Run as Different User, yani başka bir kullanıcıyla aç anlamına gelen e, seçenek var. Bunu tıklayacaksınız. Buraya kullanıcının adını ve şifresini gireceksiniz. OK diyeceksiniz. Ardından buraya gelip böyle bir deneme yaparsınız. İşlemi yapıyor mu, yapmıyor mu? İşlem tam olarak ne durumda şeklinde test yapabilirsiniz. İlla bir bilgisayara işte Windows on kurup Active Directory yükleyip test etmenize gerek yok arkadaşlar. Bunu belirtelim. Basit bir şekilde ben konuyu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Konular çok karmaşık, dediğim gibi kompleks gelebilir ama çok basit konular. Bu işlemler temel olarak Active Directory ve Group Policy üzerinden yürüyor ve çoğu zaman da birbiriyle etkileşimli halde. Özellikle Domain ortamında kullanıcı sayısı fazlaysa grup kurmak, grup şeklinde ilerlemek çok faydalı olacaktır. Böylece işleriniz daha hızlı bir şekilde oluyor. Ee, örneğin mesela admin grubuna doğrudan bakıp hangilerinin admin olduğunu veya hangilerinin olmadığını, hangilerini çıkarmak ya da çıkarmak istediklerinizi hızlı bir şekilde seçebiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sormayı unutmayın. Ee, ayrıca bu videonun da faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.